Doğduğun Ev Kaderindir dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Zeynep ve Barış sonunda birlikte mutlu olabilecek mi? Mehdi ve Zeynep'in ailesinin hayatı tehlikede mi? Mehdi bu şehri sonsuza kadar terk edecek mi? Barış ile Mehdi arasındaki savaş barışa ulaştı mı? Hepimizi bekleyen üzücü haber ne olacak? Hepsinin cevabı bu videoda arkadaşlar. Öncelikle dizimizin final olmasını istemiyorsanız ve ayrıca Zeynep'in artık mutlu olmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Önümüzdeki bölümde Barış'ın aklına Özlem'in sözleri gelecek. Barış, Özlem'in kendisine söylediği sözleri hatırladıkça Zeynep'ten şüphelenmeye başlayacak. Çünkü Özlem o konuşmasında Barış'a çok pişman olacağını söylemişti. Barış da bunun üzerine Zeynep'ten ani bir ayrılma kararı alabilir. Zeynep de bu yüzden ikinci darbeyi Barış'tan alabilir. Zeynep Barış'ın ayrılmak istediğini öğrendiğinde buna inanmak istemeyecek. Ardından Zeynep Barış'ın neden kendisinden ayrılmak istediğini öğrenmek isteyecek. Barış Zeynep'ten gerçekleri saklayacak ve onu sevmediğini söyleyecek. Zeynep de bu sözler üzerine oradan ayrılacak. Zeynep'teki bu hüzün büyük bir üzüntüyle sonuçlanacak. Hatta Zeynep'in psikolojisi günden güne bozulacak. Eğer Zeynep'e yardım eden birileri olmazsa Zeynep kendisine zarar verebilir. Zeynep yaşadıklarından dolayı bu üzüntüden kurtulmak isteyecek. Ama Zeynep bu intihar girişimine rağmen ölmeyip kurtulacak. Zeynep başrol oyuncusu olduğu için senaristimiz tabii ki onu öldürmeyecek. Böylece Zeynep hayatına kaldığı yerden devam edecek. Barış ise Zeynep'ten ayrılarak kendi sonunu getirecek. Çünkü Barış'ın bu hareketi onun iflas etmesine sebebiyet verecek. Hatta hatırlarsanız önceki bölümlerde Barış bir kitap okuyordu. Barış'ın elindeki kitabın ismi ise Kral Kaybederseydi. Barış şu an için çok zengin ve saygın bir iş adamıdır. Yani Barış bu kitapta kral olan kişidir. Ama o kitabın sonunda kral tüm saygınlığını kaybediyordu ve sonunda iflas ederek hayatı boyunca huzur evinde kimsesiz yaşamına devam etmek zorunda kalıyordu. Yani bu kitap Barış'ın iflas edip kimsesiz kalacağını göstermekte. Önümüzdeki bölümde ise Barış ve Zeynep düğün hazırlıklarına devam edecek. Bu konuda Nermin Hanım ve tüm aile onlara büyük desteklerde bulunacak. Özlem ise Barış ve Zeynep'i ayırmak için her şeyi denedi. Çünkü Özlem Barış'ı Zeynep'ten gelecek tehlikelere karşı korumak istemişti.
Bu yüzden Özlem onların evliliğine defalarca kez karşı çıktı. Ama Barış Özlem'in sözlerini önemsemedi. Barış ablasını dinlemeyerek büyük bir hata yapacak. Çünkü Barış'ın Zeynep ile olan evliliği onun sonunu getirecek. Önümüzdeki bölümlerde Barış ve Zeynep'in düğünleri olacak. Ama Zeynep ve Barış'ı çok büyük bir tehlike bekliyor. Çünkü halen Veysi ve Ekrem davası çözülemedi. Ekrem, Nermin ve Zeynep'ten intikam almayı aklına koymuş durumda. Veysi de Mehdi'nin hapisten çıkmasına yardımcı olan Zeynep'i kendisine düşman olarak görmekte. Bu yüzden Zeynep ve Barış'a düğün gününde bir zarar gelebilir. Onun için Zeynep ve Barış'ın önce Veysi ve Ekrem sorununu çözmesi gerekecek. Son bölümdeki olaylardan sonra Mehdi'nin diziden ayrılacağı yönünde çıkan haberlerin doğru olduğu ne yazık ki anlaşıldı. Zeynep ile Mehdi'nin ilerleyen bölümlerde tekrardan bir araya geleceği düşünülürken böyle bir ayrılık hepimiz için sürpriz oldu açıkçası. Bundan sonraki süreçte dizideki olaylar Zeynep ve Barış üzerinden ilerleyecek. Sultan Alım ve Ali Rıza dayı da birbirlerine destek olacaklar. Bu iki çiftin ilişkileri daha da ilerlerken diğer taraftan da Savaş ve Emine aşkı da yavaş yavaş artmaya başlayacak. Ancak dizimizdeki iyi olaylar bu yönde gelişirken kötü karakterlerimiz Mehdi olmadan ne yapacaklar? Bir yandan Veysi'nin sebep olduğu olaylar, diğer yandan da Cengiz Baba'nın ortalığı karıştırması yüzünden Ali Rıza dayı bu duruma dahil olmak zorunda kaldı ve kendilerine yardım etmesi için eski dostunu çağırdı. Erkan Petekkaya delikanlı Sadi karakteriyle Ali Rıza dayının arkadaşı olarak dizimize dahil oldu. Peki sizce Sadi karakterinin dizimize olan katkısı nasıl olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimizin yeni bölümünde herkesin hayatı aniden değişecek. Çünkü hatırlarsanız en son Cengiz Mehdi'yi öldürmeye çalışmıştı. Ayrıca Cengiz Zeynep ve Barış'ın evine silahla saldırı düzenlemişti. Ayrıca bu kötülüğü Mehdi'nin yaptığını da göstermeye çalışmıştı. Zeynep de artık Mehdi'ye asla yardım etmeyecek. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümde Zeynep bir konuşma yapmıştı. Zeynep o konuşmasında bir daha asla Mehdi'ye yardım etmeyeceğini söylemişti. Zeynep'in aradan çekilmesi ile Mehdi tek başına kaldı. Nuh ve Cemile ise Mehdi'ye veda etti. Cengiz ve Veysi bu ihaneti Mehdi'nin yanına bırakmayacak. Bunun üzerine Mehdi dizimizden ayrılacak. Mehdi'nin kızı Müjgan ve ablası Cemile de yeni bir hayata başlayabilir. Ayrıca Barış ve Zeynep de evlenecek.
Onların evlilikleri çok güzel olacak. Barış çocukluğundaki travmaları Zeynep sayesinde atlatacak. Zeynep de geçmişinin getirdiği yükten Barış sayesinde kurtulacak. Emine ve Savaş ise hayatlarına yepyeni bir sayfa açacaklar. Emine kendi kaderinin çizdiği yoldan değil, kendi istediği yoldan devam edecek. Savaş ise Emine sayesinde iyileşecek. Savaş iyileştikten sonra Emine'ye evlenme teklifi edecek. Emine Savaş ile evlenirken Sultan da Ali Rıza ile evlenip çok mutlu olacak. Dizimizdeki konularda bir değişikliğe gidilmezse maalesef yakında final olacak. Peki İbrahim Çelikkol yani Mehdi'nin dizimizden ayrılmasını nasıl karşıladınız? Yorumlarınızı bekliyorum. İlk zamanlar Barış ve Zeynep'in evlilikleri muhteşem bir şekilde geçecek. Zeynep kendisini bir peri masalının içinde zannedecek. Barış yıllardır annesinden göremediği şefkati Zeynep'te görecek. Bu yüzden ikisi birbirlerini defalarca kez söz verecek ve asla birbirlerini terk etmeyeceklerine dair söz verecek. Ama sonrasında her şey birden kabusa dönüşecek. Çünkü Barış Zeynep'in kendisiyle ilgilenmediğini görecek. Barış artık bu duruma tahammül gösterememektedir. Barış Zeynep'in davranışlarını görünce çok sinirlenecek. Ardından Barış Özlem'in haklı olduğunu fark edecek. Barış bunun üzerine Zeynep'ten ayrılma kararı alacak. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.